Çocuklar, Yusuf nereye gidiyor biliyor musunuz?
Tatile.
Evet, bakın uçağa bindik bakın.
Maldivlere.
Uçakları görüyor musunuz?
Oy, kanadına bak nereye kadar uzuyor.
Çok güzel. Değil mi anneciğim? Bakar mısın, burada Yusuf'un şeyi var, televizyonu var.
Yaşasın.
Oradan şimdi oyun açacak, film açacak. Oynaya oynaya, eğlene eğlene gidecek. Çok güzel bir yolculuk olacak değil mi anneciğim?
Evet.
Bakın Yusuf'a ne verdiler. Çok güzel bir şey. Aa Yusuf, bu ne? İçinde çok güzel sevimli kahramanlar var. Şuradan aç bakalım, içinde de bir şey var galiba çantanın. Şimdi uçaktan indik. Yusuf gösterecek içinden neler çıkmış. Bakalım.
Bir tane böyle kitap çıktı.
Bir tane kitap çıktı. Fatih Selim, sen de mi uçağa bindin? Sonra başka ne çıktı anneciğim çantandan? Güzel bir kalem çıktı değil mi?
Evet, bir tane şöyle bir süreç çıktı.
He, büyüteç çıktı bir tane. Evet. Bakayım. Aa evet Yusuf, çok değişik görünüyorsun. Bir tane de kalem çıktı değil mi?
Bir tane de böyle.
Fatih Selim, sana da verdiler mi ondan?
Bir tane de böyle bir şey.
Evet, bir de süs çıktı. Çok güzel. Seninki de o mu Fatih Selim, bakayım? Ay seninki de aynısı, çok güzel.
Aynı şeyler. Aynı şeyler.
İkinizinki de harika. Bu uçakta da bize hediye verdiler ya. Nereye gitsek Yusuf'a biri hediye veriyor. Anneciğim çok şanslı günündesin bugün. Ay bu da bir defter galiba. Aç bakalım. <gasps> Neymiş o? Aa çok güzel Yusuf. Az önce verilen gibi aynı değil mi? O kitaptan koymuşlar. Bir de içinde böyle yapışkanların, stickerların olduğu bir tane kağıt var. Çok güzel. Bu neymiş? Çantaya takmak için bir şey böyle. Süs.
Para.
Evet. Bir de böyle güzel bir kutusu şeyi var. Ambalajı var. Harika.
Bavullarımız geliyor şimdi.
Evet. Bakın buradan şimdi bavullarımız geliyor. Buradan dönüyor ve bavullarımızı şimdi alacağız.
Birinci bavulumuz geldi.
Hayır, o bizim değil. Yanlış bavul. Başkasının bavulunu almayalım oğlum. Olmaz kesinlikle. Bavulumuzu alacağız. Sonra başka bir uçağa daha bineceğiz Yusuf, biliyor muydun bunu?
Evet.
Çocuklar, Yusuf şimdi de neye bindi biliyor musunuz? Sürat teknesine. Bakın. Şuraya bakın. Wow, çok güzel ya. <laughs> Ve çocuklar, Yusuf havuza geldi. Atlayacak şimdi havuza. Nereden atlayacaksın? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Atlasana. Ha, ilk girecek çünkü bir su soğuk mu sıcak mı onu test etmesi lazım. Hemen öyle atlayamaz değil mi oğlum? Ay Yusuf çok güzel. Soğuk mu? <gasps> Girince alışırsın, merak etme. Birazcık yüzünce alışacaksın. Hiç merak etme. Çok mu soğuk? <laughs>
Bak burada şnorkelim var.
Şnorkeli var Yusuf'un. Evet takalım anneciğim onu, istiyor musun takmak? Aa, jacuzziyi çalıştırdı. <gasps> Harika Yusuf. Masaj yapıyor değil mi sana orası? Şuradan çok güzel su geliyor ve Yusuf masaj yapıyor kendine.
Anne bak şurada düğmesi var beyaz.
Ha, göster düğmesini. Neredeydi?
Burada.
Ha, oraya basınca kapanıyor ve tekrar basınca açılıyor. Çok güzel Yusuf, harika.